Böcek ailesinin İstanbul tatilleri korkunç bir trajediyle sonlandı. Haberlerden izlemişsinizdir. Önce gıda zehirlenmesi dendi. Sonra da gıdalardan değil de kaldıkları otelde kullanılan böcek ilacından öldükleri ortaya çıktı ki bu konuda ayrı bir video yapacağım. Tesadüf müdür bilinmez ama bu olaydan sonra ülkenin dört bir yanından gıda zehirlenmeleri haberlerini duymaya başladık. Özellikle de tavuk zehirlenmeleri. Bu da ilginç tabi. Bu nedenle bu videoyu çekmek de benim için zorunlu oldu. Şimdi gıda zehirlenmesi nedir? Ne kadar tehlikedeyiz? Nasıl korunuruz? Özellikle tavuk diğer gıdalara oranla neden daha tehlikeli? Hazırsanız derin bir nefes alalım ve gıdalarımızın görünmez karanlık yüzüne bir göz atalım. Bu arada tüm gıda zehirlenmelerinin tek bir videoya sığdırmam imkansız. O nedenle bu konuda birkaç video yapacağım. Önce tavukla başlıyorum. Basitçe söylemek gerekirse hastalık yapan yani patojen mikroorganizmalarla bakteri, virüs, parazit gibi ya da onların ürettiği toksinlerle bulaşık gıdaların tüketilmesi sonucu oluşan hastalıklar mı acaba? Tam olarak değil, biraz eksik bu tanım. Şunu sakın unutmayın, ister tavuk olsun, ister midye, isterse de sebze, hiçbir gıdanın pişmemiş hali sıfır mikroorganizma içermez. Zaten birazdan sayacağım bakterilere de belli oranlarda müsaade edilir. Önemli olan bu mikroorganizmaların bu gıdalarda üremesi, belirli bir sayının üstüne çıkması ve bazılarının gıdanın içine toksinlerini bırakmalarıdır ki bunları da birazdan sıralayacağım. Zehirlenmeye yol açan bu etkenlere girmeden önce size çok önemli bir bilgi vermem gerekiyor. Bu hastalık yapıcı mikroorganizmalar ki biz bunlara patojenler diyoruz, gıdanın renginde, kokusunda ve tadında hiçbir değişikliğe neden olmazlar. Gıdaları çürüten ve kötü kokmaların neden olanlar kokuşma bakterileridir. Onlar da zararsızdır. Şunu da sakın unutmayın. Gıdalardaki her patojen mikroorganizma farklı klinik belirtilere neden olur. Bazıları kusma, mide bulantısı, ishal, karın krampları gibi gıda zehirlenmesi deyince hepimizin aklına ilk gelen belirtilere neden olurken bazıları da kasılma ve felç gibi genellikle geri dönüşümü zor olan semptomlara yol açar. Bu semptomlar ne kadar sürede başlar, ne kadar devam eder, tedavi edilebilir mi ya da kendiliğinden geçer mi? Duruma bağlı olarak değişir. Bazı toksinler çok hızlı etki ederken bazı enfeksiyon tipi mikroplar birkaç gün sonra belirti verebilir. Hatta çoğunuzun kulağının aşina olduğu aflatoksin aylar hatta yıllar sonra karaciğer kanseri olarak karşımıza çıkar ki nerede maruz kaldığımızı bilemeyiz. Mantar toksinleri ayrı bir videonun konusu. Şimdi en önemli kısmına geçelim. Tavuk etindeki hangi mikroorganizmalar veya toksinler bu zehirlenmelere yol açıyor? Ve bu düşmanlar nerede saklanıyor? Tavuk demişken genel olarak tüm kanatlı etlerinden bahsediyorum bu arada. Yumurta da dahil. Hepiniz artık duymuşsunuzdur. Tavuktan bulaşan en tehlikeli mikroorganizma Salmonella. Bu bakterinin birçok türü var tabi. Yine tanıdık ve ünlü bir hastalıktan da Salmonella türleri sorumlu. Tifo.
Salmonella typhimurium. Bir diğer bakteri de halk arasında daha az bilinen Campylobacter. İşte tavuk zehirlenmelerinden genellikle bu iki arkadaş sorumlu. Ancak bu bakteriler tavuk etlerinde ve yumurtada zaten muhtemelen tespit edilecek bakteriler. Bugün içtiğiniz çeşme suyunu veya aldığınız ekmeği analize götürün, laborant arkadaş bu bakterileri bulacaktır. Yemek yediğiniz bir dönercinin ya da sokak satıcısının ellerinde de muhtemelen var bu arkadaşlar. Ancak sağlıklı bir bireyin bu bakterileri belli bir miktarın üzerinde alması gerekiyor hastalanması için. Bunun mümkün olabilmesi için de bakterilerin o gıdada üremesi ya da hazır üremiş benzer bir gıdayla temas etmesi gerekiyor. Daha önce de söyledim ama tekrar edeyim. Hastalık yapan yani patojen bakteriler gıdaların renginde, kokusunda ve tadında hiçbir değişikliğe yol açmazlar. Gıdaların bozulmasına, kokmasına ve tatlarının kötüleşmesine neden olanlar kokuşma bakterileridir ki bu bakteriler insan sağlığına zararsızdır. Bilirsiniz tavuk tezgahlarında kullanılan aletlerin kırmızı et tezgahlarında kullanılmaması gerekir. Peki iyi de etleri zaten pişiriyoruz, ne fark eder ki diyeceksiniz. Hayır, öyle değil işte. Kanatlı etlerin ortalama pişme süreleri kırmızı etlerden uzundur ve yüksek ısılar gerektirir. Eğer siz bir köfteyi ya da bonfileyi tavuk gibi pişirirseniz kömür olur. Normal pişirirseniz de iç ısısı asla salmonella bakterisini yok edecek seviyeye ulaşmaz. Yani tavuk kestiğiniz bıçaktan kırmızı ete bulaşan bu patojen bakterileri afiyetle yemiş olursunuz. Bir önemli konu da tavuk dönerler. Artan dönerin üstüne yeni döner eklemek düpedüz adam öldürmeye teşebbüstür ve bu ülkemizde çok yapılır. Eski dönerin içinde üreyen salmonella ve diğer bakteriler her şekilde pişmiş dönere, onu kesen bıçağa ve onu tartan teraziye bulaşırlar. Bunu engelleyemezsiniz. O nedenle siz siz olun, müşterisi bol ve sürümü fazla olan işletmeleri seçin. Dönerin bir günde satıldığı ve ertesi güne kalmadığı işletmeleri. Peki bu bakteriler nasıl ürüyorlar tavuk etinin içinde? Daha doğrusu hangi şartlarda çoğalıp bizi zehirleyebilecek sayıya ulaşabiliyorlar? Şimdi biraz da ona bakalım. Tüm gıdalarda yapılan iki adet yanlış var. Birincisi muhafaza şartları, ikincisi de çapraz kontaminasyon. Avrupa Gıda Güvenliği Birimine göre gıda zehirlenmelerinin en temel sebebi gıdaların muhafaza şartlarıdır. Pişirme esnasında yok olmayan bazı bakteriler ki bunlardan biri de salmonella, gıda yanlış muhafaza edildiğinde hızla ürer ve tabii ki de zehirlenmeye yol açar. Peki nasıl muhafaza edeceğiz? Tavuk eti bakterilerin hızla çoğalabildiği bir gıda olduğu için hem restoranlarda hem de evlerde mutlaka 0-4 derece arasında buzdolabında, eğer o gün kullanılmayacaksa -18 derecede dondurularak saklanmalıdır. Çiğ tavuk diğer yiyeceklerle temas etmemesi için kapalı bir kapta veya sızdırmaz bir poşette tutulmalı, buzdolabında alt raflarda saklanmalı ve kesinlikle oda sıcaklığında bekletilmemelidir.
Ayrıca çözdürme işlemi yalnızca buzdolabında veya soğuk su içinde yapılmalı, çözülen et yeniden dondurulmamalıdır. İşte burada tüketicinin yaptığı bir hatadan da bahsedebiliriz. Marketlerde çözülmüş olarak aldıkları kanatlı ürünlerini daha sonra yemek için tekrar dondurmak. Alınan tavuk aynı gün tüketilmelidir. Peki neden? Birincisi mikrobiyolojik süreç. Tavuklar çözdürüldüğünde özellikle 5-60 derece arası olan tehlike sıcaklık aralığına kısa süre bile girse etin yüzeyindeki salmonella, campylobacter ve diğer bakteriler hızla çoğalmaya başlar. Tekrar dondurmak bu bakterileri öldürmez, sadece üremelerini durdurur. Dolayısıyla et yeniden çözüldüğünde bu bakteriler çok daha yüksek bir popülasyondan tekrar çoğalarak gıda zehirlenmesi riskini ciddi biçimde arttırır. İkincisi fiziksel kimyasal süreç. Dondurma sırasında etin içindeki su molekülleri buz kristallerine dönüşür. Bu kristaller çözdürme ve yeniden dondurma döngüsünde daha da büyür ve etin hücre zarlarını parçalar. Sonuç olarak ette doku bozulması, su kaybı ki buna damlama kaybı deniyor ve daha çabuk bozulan süngerimsi bir yapı ortaya çıkar. Bu durum hem besin değerini düşürür hem de bakterilerin et dokusu içinde daha kolay yayılmasına zemin hazırlar. Bu nedenle çözdürülmüş tavuğun tekrar dondurulması hem güvenlik hem de kalite açısından önerilmez. İdeal yöntem tavuğu buzdolabında kontrollü biçimde çözdürmek ve 24 saat içinde pişirmektir. Bir de çapraz bulaşma var tabi. Bir gıdadaki hastalık yapıcı tüm etkenlerin bir kısmının üretim ve hazırlama aşamasında yanlışlıkla başka bir gıdaya geçmesidir. Bu çapraz kontaminasyon olarak da bilinir. Restoranlarda ise çapraz bulaşmayı önlemek için çiğ tavuk ve pişmiş diğer ürünlerin hazırlık alanları tamamen ayrılmalı, kullanılan bıçak ve kesme tahtaları renkle kodlanarak karışıklık engellenmelidir. Saklama sıcaklıklarının sürekli ölçülmesi, FIFO yani ilk giren ilk çıkar sisteminin uygulanması ve personelin hijyen kurallarına sıkı şekilde uyması gıda zehirlenmelerinin büyük ölçüde önüne geçer. Ayrıca yumurtayı da sakın yıkamayın ve iyi pişirmeyi unutmayın. Bu kurallara dikkat edildiğinde tavuk etinden kaynaklanan riskler neredeyse sıfıra iner. Peki tüm bu önlemleri almak çok mu zor? Bence değil. Peki neden hala tavuktan zehirleniyor veya hatta ölüyoruz? Yorumlarda yazın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.